iki bin altı yılında yapılan ilginç bir çalışma var Amerikalılar tarafından ve prestijli bir dergide yayınlandı. yirmi sağlıklı katılımcı çalışma grubunu oluşturuyordu ve e, bunların önce bir kol atar damarından e, kol atar damarı işlevlerini ultrasonla e, bir kaydettiler. Bu sıklıkla işte damar sertliği bulguları var mı, işte atar damar, arter işlevleri sağlıklı mı diye yapılan e, bir tetkiktir. E, basit bir e, tetkik. Önce bir kere bir başlangıçta bunun kayıtlarını aldılar. Ondan sonra e, bunlara film izlettiler ama nasıl film? İki film e, izletildi. Bunlardan bir tanesi gerilim hissini e, tetikleyecek bir e, film. Onun için bu doksan sekiz yapımı Er Ryan'ı Kurtarmak filminin işte açılış sahnesini izletmişler. Buna karşın kahkaha için bir seçim yapmışlar. O da doksan sekiz yapımı işte Ah Mary Vah Mary filmi var ya da doksan altı yapımı Kingpin filminden bazı sahneler seçmişler. Ee, ondan sonra bunları kırk sekiz saat arayla izletmişler her iki filmi de. Ee, sonra işte başlangıç ölçümleri var. Bu işte kahkaha duygusu yaşandıktan sonraki ölçümler var. Bir de zihinsel gerilim yaşandıktan sonraki e, ölçümler var. Şöyle sonuçlar, e, yirmi, bu yirmi gönüllüden on dördünde bu gerilim hissi yaşandıktan sonra kol atar damarı kan akımında bir azalma görülüyor. Böyle bir etki yapmış. Ve bu yirmisinden on dokuzunda e, kahkaha sonrasında kol atar damarında tam tersine genişleme, kan akımında artış, yani olumlu bir etki gözlenmiş. Bundan üç yıl sonra başka bir grup farklı yöntemlerle ölçümler yaptı ve bunları destekler nitelikte bulgulara ulaştı. Yani kahkaha attıktan sonra atar damarların esneyebilirliği artıyor, bu kapasiteleri artıyor. Aslında tıp camiasının bu konuya ilgisi yeni değil. Ee, mesela işte şiddetli ağrılar nedeniyle bir türlü uyuyamayan bir ankilozan spondilit hastasının içten bir kahkaha attıktan sonra en az iki saat uyuyabildiği görülmüştü. Yani bu bin dokuz yüz yetmiş altı senesindeydi. Bunu işte e, tedavinin bir parçası haline getiren bir bulguydu adeta, öyle diyelim. E, ve farklı vücut sistemlerine kahkaha atmanın olumlu etkilerini rapor eden çalışmalar e, yayınlandı ve halen de yayınlanıyor. Neye iyi geliyor? Depresyona iyi geliyor. Uykusuzluğa iyi geliyor.
Bunamaya bağlı semptomlara iyi geliyor ki e, biliyorsunuz Alzheimer, demans gibi şeyler toplumda yaş ortalaması arttıkça, yaşlılarımız çoğaldıkça e, çok görülüyor. E, bağışıklık sistemine iyi geliyor kahkaha atmak. İnsülin duyarlılığına olumlu katkı yapıyor ki insülin direnci ve diyabet çağın vebası gibi adeta. E, bir, bir nevi kalp koruyucu etki gösterdiğine dair bulgular var. Koroner kalp hastalarında bu, bu olumlu bir etki ki koroner damarlarımızın da reaksiyonu tabii bu koldaki e, damarlarımızın reaksiyonu gibi olacaktır doğal olarak. Yani kan akımının artışı, esneme kapasitesinin artışı falan. Nihayet Japon bilim adamları kahkahanın e, kalp ve damar hastalıklarına olası etkilerini ortaya koymak amacıyla büyük bir toplum tabanlı çalışma yaptılar ve iki bin on altıda bunu yayınladılar. E, altmış beş yaşın üzerindeydi bu grup bu sefer. E, yirmi bir bine yakın kadın ve erkek kendilerine gönderilen anket sorularına yanıtlar verdiler ve bunlar değerlendirildi. E, bir kalp hastalığı ya da felç geçirip geçirmedikleri soruldu. Anket böyle başlıyordu. Daha sonra da işte siz ne sıklıkla kahkaha atıyorsunuz diye sorular devam ediyordu. E, ve sonra grubu tasnif ettiler, ayırdılar. Neredeyse hiç kahkaha atmayanlar var. Haftada bir ila beş kez kahkaha atanlar var. Ayda bir ila üç kez kahkaha atanlar var. Ve hemen hemen her gün kahkaha atanlar var. Böyle dört gruba e, ayırdılar. E, işte yüksek kolesterol, tansiyon, depresyon, sigara, alkol alışkanlıkları olup olmadığı, işte fiziksel aktivite, sosyal aktivite durumlarının ne ol-, olduğuna dair e, yanıtlar e, kaydedildi ve analize dahil edildi. E, beklenebileceği gibi sosyal aktivitelere daha fazla katılanlar, daha sık egzersiz yapanlar, daha fazla alkol tüketenler, daha az sigara içenler, daha kilolu olanlar daha sık kahkaha atma eğilimindeler. Buna karşın yüksek tansiyon geçmişi olanlar daha seyrek kahkaha atıyorlarmış. Araştırmanın önemli bulgusu şu: kahkaha atma sıklığı azaldıkça bildirilen kalp ve damar hastalığı ve felç teşhislerinde artış görülüyor. Ne kadar az kahkaha atarsak demek ki bu grupta kalp krizleri ve felçler daha fazla. Hemen hemen hiç kahkaha atmayanlar ve her gün kahkaha atanlar, yani iki uç grup arasında kıyaslama yapıldığında ki sosyal aktivitelere katılım, depresyon gibi faktörler dışta bırakıldığında dahi bu konuda bayağı anlamlı bir fark var. Yani tek başına o parametreyi analize dahil ettiğiniz e, takdirde bile.
Kahkaha ile gülmenin stresi, kaygıyı, depresyonu hafifletiyor oluşu, kalbe ve damarlara olumlu katkısı için hemen akla gelen mekanizmalar. Ama aynı zamanda atar damar işlevleri, yani arter işlevleri ve esnekliği konusunda gözlenmiş olan etkiler de var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Elimizde bu konuda şu an yeterli bir veri yok ama belki ileride, nasıl ki bugün işte daha fazla egzersiz yapın, daha fazla fiziksel aktivite yapın diyoruz. Bu artık önerilerimizin içerisinde mutlaka yer alıyor. Belki ileride biz diyeceğiz ki kahkaha atın. Yani bunu da bunu da bu koruyucu kalp ve damar sa- sağlığı yaklaşımlarımıza dahil edeceğiz. İlaçsız yaklaşımlarıma dahil edeceğiz. Nihayet yine Japonya'dan bir diğer araştırmacı grubu kahkaha atmanın yüksek tansiyonu olan muhtemel olumlu etkisini ortaya koymak amacıyla çalışma yaptılar. Bunu da iki bin yirmi birde yayınladılar. Burada bin dört yüz kırk bir katılımcı vardı. dört yıl süreyle takip edilmişlerdi. Ee, başlangıçta yüksek tansiyonları e, olmayanlar, tansiyon ilacı kullanmayanlar arasında her gün en az bir kez kahkaha atanların tansiyonlarının dört yıl boyunca istikrarlı olduğu görüldü. Yani dört yıl boyunca bu, ya başlangıçta yüksek tansiyonları yok. Bunlar tansiyonları normal, ilaç falan kullanmıyorlar. Ve bunlar her gün kahkaha atanlar bu grup içerisinde dört yıl boyunca tansiyonu da gelişmemiş. Buna karşın hemen hemen hiç kahkaha atmadığını söyleyenler ya da ayda bir ila üç kez, yani seyrek kahkaha attıklarını söyleyenlerin tansiyonlarının bu dört yılda yükseliş eğitim, eğilimi gösterdiği belirlendi. Buradaki bulgular da daha öncekiler gibi kahkaha ile gülmenin zihinsel stresle baş edebilmeye katkı sağlamasına ek olarak atar damar, yani arter işlevlerini olumlu yönde etkilemesiyle açıklamaya çalışıldı. Artıyor bu konuda çalışmalar. Yani değişen sıklıkta ve sürede kahkaha atma seansları uygulayarak işte çeşitli hastalıklarda gözlenen faydaları e, rapor eden çalışmalar artıyor. Yani şu meşhur hepimizin bildiği bir kahkaha bir kilo pirzolaya bedel değişinin içerisinde anlaşılan yani bir doğruluk payı var. Yani böyle anlıyoruz şu anda. Peki siz ne sıklıkta kahkaha atıyorsunuz? Biz arkadaşlarla geçenlerde konuşuyorduk. Yani biz öğrenciyken, daha gençken neredeyse her Allah'ın günü kahkaha atardık. O yıllar öyle güzel yıllarmış. Yaş ilerledikçe kahkaha atma sıklığının azaldığı kesin, en azından ben kendimde öyle, çevremde öyle gözlemliyorum ama bu konuyu bir ele almak lazım. Yani siz her gün kahkaha atıyor musunuz? Ya da ayda kaç kez kahkaha atıyorsunuz? Ya da haftada kaç kez kahkaha atıyorsunuz? Ya da en son ne zaman kahkaha attınız?